Merhabalar, ben iş güvenliği uzmanı Yusuf Siverekli. Bugün yüksekte güvenli çalışma ile ilgili bir eğitimimiz olacak. Eğitimimize Türkiye'de yaşanan iş kazalarının istatistikleriyle başlamak istiyorum. iki bin yirmi iki yılında ülkemizde iş kazaları ve meslek hastalıkları sonucu hayatını bin sekiz yüz kırk üç kişi hayatını kaybetmiştir. Bu kazaların sektörlere göre dağılımına baktığımız zaman yüzde yirmilik bir kısmı yol ve inş-, inşaat ve yol, yani yapı işlerinde meydana geldiğini görmekteyiz. Yapı işlerindeki iş kazalarının da istatistiklerine baktığımız zaman meydana gelen iş kazalarının yüzde kırk ikilik kısmı yüksekten düşme sonucu olduğunu görmekteyiz. Bundan dolayı yüksekte çalışmaya önem vermemiz gerekmektedir. Yüksekte çalışma nedir diye soracak olursak bunun tanımını farklı ülkelerde farklı şekilde yapılmıştır. Kimi ülkeler bir nokta sekiz metreyi, kimi ülkeler bir nokta iki metreyi yüksekte çalışma olarak, yüksekte çalışma sınır noktası olarak kabul etmektedir. Ancak ülkemizde e, yüksekte çalışmanın tanımı daha farklıdır. E, yapı işlerinde iş sağlığı ve güvenliği yönetmeliğine göre yüksekte çalışmanın tanımı şu şekildedir. Seviye farkı bulunan ve düşme sonucu yaralanma ihtimalinin olabileceği alanlarda yapılan çalışmalar yüksekte çalışma olarak kabul edilmektedir. Yüksekte yapılan çalışmalara örnek verecek olursak yapı işleri dediğimiz inşaat ve yol çalışmaları, e, tersaneler, madenler, e, telekomünikasyon içinde yapılan çalışmalar gibi birçok örnek verebiliriz. E, yüksekte çalışma yaparken insanların düşme nedenlerine baktığımız zaman e, bir seviyeden farklı bir seviyeye geçmek, kötü hava koşulları, uygun olmayan ekipmanlar gibi birçok sebepten dolayı e, insanlar e, kazaya uğrayabiliyorlar. Yapı işlerinde iş sağlığı ve güvenliği yönetmeliğine göre yüksekte yapılan çalışmalarda şu kurallara uyulma, uyulması gerekmektedir. Öncelikli olarak montaj ve benzeri işlerin mümkün olduğu kadar e, yer, yer üzerinde yapılması gerekmektedir. Zorunlu olmadıkça yüksekte çalışmalardan kaçınılması gerekmektedir. E, çalışma yapılmadan önce mutlaka bir planlama yapılması, e, acil durumla ilgili düşmelerle, yaşanabilecek düşmelerle ilgili sıkıntılar önceden acil durum planına eklenerek e, bu tür durumlarda yapılması gerekenler de önceden planlanmalıdır. E, mümkün olduğu kadar e, çalışanların çalışma alanlarına e, uygun araç ve ekipmanlarla güvenli bir şekilde ulaşmaları sağlanmalıdır. Çalışanların öncelikle toplu koruma önlemleriyle e, güvenliğinin alınması gerekmektedir. Toplu koruma örnek olarak da e, korkuluklar, e, bariyerler, güvenlik ağları, güvenlik fileleri ve e, açık alanların kapaklarla örtülmesini gösterebiliriz. Eğer toplu korumayla riskler tamamen ortadan kaldırılamıyorsa bu tür durumlarda yaşam hatları oluşturulmalı ve çalışanlara tam vücut kemeri dediğimiz ekipmanlar giydirilmeli ve çalışanların kendilerini oluşturulan yaşam hatlarına bağlayarak çalışma yapmaları sağlanmalıdır. Çalışanların yüksekte çalışma yaparken kullandıkları donanımları düzenli olarak kontrol edilmesi gerekmektedir. Ve çalışanların yüksekte çalışma ile ilgili mutlaka bir eğitim aldıktan sonra çalışmaya çalışmaya başlatılması gerekmektedir. Yüksekte çalışma yapılırken işveren tarafından belirlenen ehil bir kişinin gözetimi altında çalışmaların yapılması sağlanmalıdır. Düşmenin dinamiğinden bahsedecek olursak, çoğu çalışan düşme esnasında sağa sola tutunacak vakitlerinin olacağını sanır fakat gerçekte yaşanan böyle değildir. Çalışan düşmeye başladıktan yarım saniye sonra ki hızı on yedi kilometre bölü saat ve bu sürede aldığı mesafe yaklaşık olarak bir nokta iki metredir. Ve düşme başladıktan bir saniye sonraki hızı ise otuz beş kilometre bölü saat ve aldığı mesafe ise beş metredir. Yaklaşık olarak beş metredir. Çalışan üzerine çok büyük bir kinetik enerji yüklenmiştir. Ve istatistikler bize gösteriyor ki üç nokta sekiz metreden düşen insanların yüzde seksen beşi hayatını kaybetmektedir. Bu da çok önemli bir istatistiktir bizim için. Yüksekte çalışırken düşmeyi önleyici ve düşmeyi durdurucu sistemler kullanmaktayız. Düşmeyi önleyici sistemler çalışanların kendilerini e, emniyet kemeriyle bağlayarak ya da çeşitli ekipmanlar kullanarak e, düşme olayının hiçbir zaman gerçekleşmemesini sağlayacak şekilde çalışma yapmasıdır. Düşmeyi durdurucu sistemler ise başlamış olan bir düşüş olayının e, çalışanın e, zarar görmeden e, sıkıntısız bir şekilde e, hayatta kalmasını sağlayacak şekilde e, hayatta kalmasını sağlayan sistemlerdir. Biz bu anlamda e, iş güvenliğinde kullandığımız sistemleri aktif sistemler ve pasif sistemler olarak ikiye ayırmaktayız. E, toplu koruma önlemlerini e, pasif sistemler diyoruz. Bunlar güvenlik ağları, güvenlik fileleri, korkuluklar, e, açık alanların kapatılması, e, çalışma alanının e, bir gözetmen tarafından e, denetim altında tutulması gibi önlemlere e, toplu koruma önlemleri diyoruz. Toplu koruma önlemlerini çoğunlukla büyük alanlarda ve çok kişiyle yapılan çalışmalarda tavsiye ediyoruz. Eğer toplu koruma önlemleriyle e, çalışanlar risklerden korunamıyorsa o zaman e, bireysel kişisel koruyucu önlemlere geçiyoruz. Bunlar da çalışanların e, daha önceden hazırlanmış olan e, yatay da dikey yaşam hatlarına ya da bağlantı noktalarına e, emniyet kemeri ile bağlanarak e, çalışma yapması şeklinde olmaktadır.
E, kişisel koruma sistemlerini aktif sistemler olarak da adlandırıyoruz ve bunu biz beş grupta inceliyoruz. Birincisi çalışma alanını sınırlama sistemleri. Bu sistemlerde çalışanlar kendilerini emniyet kemeriyle güvenli bir bağlantı noktasına bağlarlar ve e, emniyet kemerinin e, mesafesi çalışanı düşme riskinin olduğu alandan e, uzak tutar ve bu tür sistemlerde çalışan hiçbir zaman düşme yaşamaz. Düşmeyle karşı karşıya gelmez. Aktif sistemlerin bir diğeri ise e, sabitlenerek çalışma sistemi. Bu sistemde çalışan kendini emniyet kemeriyle yükseğe çıkartır ve orada e, emniyet kemerinin aparatları vasıtasıyla belli bir noktaya sabitler ve burada çalışmalarına devam eder. Bu tür çalışmalarda mutlaka çalışanın e, kendisini e, ekstra ekstradan bağlaması gerekmektedir. Diğer bir çalışma sistemimiz ise iple erişim sistemleri. Bunlar e, bu tür çalışmalarda e, uluslararası geçerli olan SPRAT ya da e, İRATA gibi eğitim almış personellerin çalışması gerekmektedir. E, bu sistemlerde çalışan iki halat üzerinde çalışmasını gerçekleştirir. Birincisi çalışma halatı, diğeri de emniyet halatıdır. Bu tür çalışmalarda e, çalışanın ayağı yere basmaz, sürekli olarak ipe e, asılı bir şekilde durur. E, diğer bir aktif sistemimiz ise, ise düşüş durdurucu sistemler. Bunlar da yine e, emniyet kemerlerinin olası bir düşme anında çalışanı e, yere çarpmadan e, havada askıda tutarak e, hayatta kalmasını sağlayan sistemlerdir. Diğer bir e, aktif sistemimiz ise kurtarma sistemleri. Bunlar da e, emniyet kemerleriyle e, havada askıda kalmış olan personellerin kurtarılmasında e, kullanılan ekipmanlardır. Emniyet kemerlerinden bahsedecek olursak, emniyet kemerleri T S N üç yüz altmış iki standardına göre imal edilmiş olması gerekmektedir. Bu standarda göre e, kemerlerin yirmi iki kilonewton yüke dayanıklı olması gerekmektedir. kırk beş milimetre eninde, e, bir buçuk milimetre et kalınlığında polyesterden üretilmiş olması gerekmektedir. Kemer üzerinde üç tane D kancası dediğimiz bağlantı aparatının olması gerekmektedir ve reflektif bantların da yine kemer üzerinde bulunması gerekmektedir. E, çalışan çalışmaya başlamadan önce mutlaka emniyet kemerini kontrol etmelidir. E, renginde, doğal renginde değişiklik olup olmadığına bakılmalı. E, üzerinde liflenmelerin, yırtılmaların olup olmadığı kontrol edilmeli. Demir aksanında paslanma, çürüme, e, küflenme ya da kırık çatlak olup olmadığına bakılması gerekmektedir. Eğer bir uygunsuzluk varsa bu tür kemerlerin kesinlikle kullanılmaması gerekmektedir. E, bu kemerlerin yerine e, daha uygun yeni kemerlerin kullanılması gerekmektedir. Çalışan tarafından kontrol edilen kemerler uygunsa e, kemerin giyilmesi gerekmektedir. Kemer giyilirken genellikle üstten başlanır. E, önce omuzlardan kemer geçirilir ve Göğüs bölgesi, bel bölgesi ve en son bacak bölgesindeki bağlantılar yapılır. Burada dikkat edilmesi gereken önemli husus D kancasıdır. E, sırtta bulunan D kancası çalışanın iki e, kürek kemiğin arasında ve çalışanın elini omzuna attığı zaman ulaşabileceği noktada olması gerekmektedir. D kancasının daha aşağıda ya da daha yukarıda olması durumu uygun değildir. E, bir diğer önemli husus da e, kemerin e, bağlantılarının e, sıkılığı. Bacaktan ya da omuzdan geçilen E, kemer kolonları çok geniş bırakılmamalı ya da çok sıkı bırakılmamalıdır. E, çok sıkı bırakılırsa e, kan akışını yavaşlatacağı için sıkıntı oluşturabilir. Çok gevşek bırakıldığı takdirde de düşme esnasında çalışan e, sıyrılıp kemerden düşebilir. Onun için en ideali pantolonumuzun kemeri sıkılığında e, kemer tokalarını sıkmamız gerekmektedir. Lanyardlar ara bağlantı elemanlarıdır. Çalışanın emniyet kemeriyle bağlantı noktası arasında kullandığı halatlara lanyard diyoruz. Bunlar T S E N üç yüz elli dört standardına göre e, imal edilmektedirler. E, bunların tek kollu, çift kollu gibi birçok e, çeşitleri mevcuttur. E, çift kollu lanyardı daha çok tırmanma e, çalışmalarında daha çok hareket edilen e, alanlarda kullanmaktayız. E, bunlara e, karabinalar bağlanmaktadır. Bazı durumlarda da enerji sönümleyici aparatlar da yine lanyarda takılabilmektedir. Ama burada dikkat etmemiz gereken husus hiçbir şekilde lanyard uzunluğunun ara bağlantılarda eklendikten sonra iki metreyi geçmemesidir. Aksi takdirde düşüş mesafesi artacağından çalışan yere çakılabilir. Onun için iki metreyi geçmemesi gerekmektedir. Ayrıca lanyardlara kesinlikle düğüm atılmaması gerekmektedir. Çünkü ipe atılan düğümler iplerin çekerini yani taşıma kapasitesini düşürmektedir. Onun için lanyardlara kesinlikle düğüm atılmamalıdır ve lanyardlar kemere bağlanırken belde bulunan D kancalarına bağlanmamalıdır. Sırt ya da yapılan çalışmaya göre göğüste bulunan D kancalarına lanyardların bağlantısının yapılması gerekmektedir. Şok emiciler T S E N üç yüz elli beş standartlarına göre üretilmiş e, ekipmanlardır. Bunlar e, çalışanın düşmesi esnasında e, çalışanın üzerine binen kinetik enerjiyi absorbe ederek yavaş yavaş ve yumuşak bir düşüş sağlamasını e, sağlayan ekipmanlardır. E, bunlar genellikle e, üst üste dikilmiş e, bez parçalarıdır ve düşüş esnasında bu dikişler yavaş yavaş açılır ve çalışan da kademeler halinde aşağı düşer ve yumuşak bir iniş sağlamış olur. Görsellerden de görüleceği üzere e, bunlar lanyardlara bağlanır e, ve o şekilde çalışan kendisini yaşam hattına bağlar.
Karabinalar e, çalışanların lanyardın ucuna bağlayarak e, çalışan kendilerini yaşam hattına bağladıkları ekipmanlardır. Bunlar çelik ya da alüminyumdan yapılmaktadırlar. yirmi iki kilonewton'a yani iki bin iki yüz kilogramlık yüke dayanıklı olmalıdırlar. Karabinalar çalışılmaya başlamadan önce mutlaka kontrol edilmeli. Mandallarının çalışıp çalışmadığı, pas, korozyon vesaire eğilme, bükülme, çatlama olup olmadığı kontrol edilmelidir. Eğer bir uygunsuzluk varsa o tür karabinalarla kesinlikle çalışma yapılmamalıdır. Karabinalar e, kullanım amacına göre farklı şekilde üretilmektedir. Büyük, küçük, e, kıskaçlı ya da mandallı olarak farklı çeşitleri bulunmaktadır. E, ankraj çalışanların kendilerini bağladıkları sağlam noktalara denilmektedir. Standartlarda ankrajlar beş gruba ayrılmıştır. Birincisi nokta ankrajlar. Bunlar e, kolona, metal bloğa ya da e, çelik konstrüksiyona e, dübeller vasıtasıyla bağlanan ekipmanlardır. Çalışanlar direkt olarak kendilerini bu bağlantı noktalarına bağlayabilirler. Bunların çok farklı modelleri bulunmaktadır. Diğer bir ankraj çeşitimiz B tipi ankrajlar. Bunlar taşınabilir ankrajlar olup görsellerde de görüleceği üzere üç ayaklı sehpa ya da kapı arası ankrajları da örnek olarak verilebilir. Bunlar çalışma yerleri değiştikçe çok rahat bir şekilde hareket ettirilerek çalışanların çalışma alanına göre konumlandırılabilmektedir. C tipi ankrajlar yaşam hatlarıdır. Bunlar yatay ve dikey olarak ikiye ayrılmaktadır. Dikey yaşam hatları çalışanların yukarı aşağı yönde hareketleri sırasında kullandıkları yaşam hatlarıdır. sekiz milimetrelik çelik tel halatların kullanılması tercih edilmektedir. Ve her bir çalışan için bir tane dikey yaşam hattı oluşturulmalıdır. Yatay yaşam hatları ise iki nokta arasında yatay olarak gerilerek oluşturulan yaşam hatlarıdır. Bunlar sekiz milimetre çelik tel ya da on bir milimetre ip halattan yapılabilir ve beş metre arada beş metre aralıklarla da ara ankraj noktalarıyla sağlamlaştırılması gerekmektedir. Yatay yaşam hatlarına ise en fazla iki kişi çalışabilir ama bu çalışanlar arasında mesafenin beş metreden fazla olmaması gerekmektedir. D tipi ankrajlar ise çatılara, özellikle yüksekte yapılan alanda ve çatılarda kullanılan sabitlenmiş raylı ankraj sistemleridir. Bunlar kalıcı olarak kurulur. Çalışma yapılacağı zaman personeller gelir kendilerini bu yaşam hatlarına bağlayarak çalışmalarını sürdürürler. E tipi ankrajlar ölü yük ankrajlarıdır. Bunlar e, ağır malzemelerin bir araya getirilmesiyle oluşturulan e, bir ankraj noktasıdır ve çalışanlar kendilerini bu noktaya bağlayarak e, çalışmalarını yaparlar. E, bu eğitimimizde yükseklik, yüksekte çalışma, yüksekte çalışma kuralları, kullanılan ekipmanlar, e, emniyet kemeri, lanyard, karabinalar e, ve ankrajlardan bahsettim. E, eğitimi dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler.